Bütün paramı bitirdi lan. Şimdi Esra'ya <laughs> sarıyorlar. Beruhig dich jetzt, aber das, das ist nicht normal. Der meinte, Türkiye'ye gidemezsin. Neden gidemem? Sen kimsin ki? Ki sen hiçbir şeysin. A, Part iki sik geliyor. Hiçbir şey çekmedi o. Ha, Part iki de atsın yani. Atsın görün. Hiç görmediniz mi? Ben kendi götümü zaten kendim açıyorum. <laughs> Prim diyorsun da. Neyin primi? Boş boş takipçi. Kuru kalabalık buraya. Kuru kalabalık. Çıkın lan takipten. Neyin primi? Elime bir şey mi geçiyor primci diyorsunuz bana? Ya ama primci demek yani para almak demek. Ben neyin reklamını yapayım ki? Amına koyayım, para umurumda olursa zaten eskortluk yaparım. Sizle mi uğraşırım? Ah vallahi çok gerizekalı insanlar var ya. Taner attı, izle bak gör diyor. Yani atsın, atsın. Dur, sesli kayıt yolladı da bir bakayım ne yapmış acaba. Yüce Ta- Taner yani. Ben Türkiye'ye gideceğim yani. Allah Allah. Deliler gibi de eğleneceğim yani gerçekten. Yemediğim halt kalmayacak.
Arkadaşlar sikerim Almanya'sını mı Almanya'sını. Tamam, Almanya'ya gitmek istedim de yani bir insanda namus şeref şey olur. Yani ben de sırf Almanya'ya gitmek için hani evleniyordum ya, vazgeçtim ya. Yani bu Aysun denen karıdan iğrendim ya. Gerçekten tiksindim yani. Bir insan bu kadar mı iğrenç olabilir? Bir insan bu kadar mı basit olabilir? Yok bir olayda amını götünü açmalar. Yok bilmem ne bileyim ee, benimle evleneceğim deyip başka erkeklerle takılmalar. Ya bunu siktim yolladım. Bunu ama siktime de bin pişman oldum. Gerçekten bin pişman oldum. Yani bunu herkes takipten çıksın arkadaşlar. Ben bundan hani Almanya sırf Almanya'ya gelebilmek için bu bu bunun bak prim, bunun nedeni prim. Bunu engellesin herkes yani. Ve Türkiye'ye gidecekmiş. Buradan hayranlarımdan sadece tek bir istediğim bir şey var. Türkiye'ye giderseniz kim bunun bacağından sıkabilir? Bana söylesin, özelden yazsın. Türkiye mürkiye giremezsin sen.